Merhaba, altı yaşında otizmli oğluma iki aydır bentonit ve kurkumin duş kili kullanıyoruz. Birkaç davranışı düzelme oldu, uyku düzeni oldu. Konuşması şu an birkaç kelime anne baba gibi konuşması olmuş. Zamanla açılır mı? Dikkat dağınıklığı mevcut. Buna da faydası olur mu?
Evet, yani ta, e, tabii ki biz en az iki yüz sene kullandığını diyoruz. Bir de e, şeyde otizmde en büyük başarı iki ile beş yaş arasında geliyor. Çünkü beyin etkilenmemiş oluyor çok fazla. Fakat diyete de çok ciddi devam etmeleri lazım. İşte sadece bentonit, kurkumin ve şey kullan, diyet de yapacaksınız. Yani çocuklarınıza yedirmemeniz gerekli şeyleri geçirgen bağırsak tam tedavi edilmeden yedirmeyeceksiniz. Özellikle e, süt diyeti, yani e, kazein diyeti, laktoz diyeti yaptırın. O çok önemli çünkü. İşte gluten diyeti yaptırın, çok önemli. Kemik suyu vermeye çalışın. Yavaş ateşte kaynatılmış, bu çok önemli. Bunları yapabildiğiniz takdirde bentonitte daha ileri noktaya gideceksiniz. Merak etmeyin. En az iki sene kullanın, çocuğunuzda konuşmaları da göreceksiniz. Çünkü bunların neticelerini biz yaşıyoruz yani.
Evet, hemen otizmle bir sor- ilgili bir soru daha var. Ee, Nesrin Açıkgöz hanımefendi sormuş. Bentonit'in otizmde etkili olduğunu daha önce belirtmiştiniz. Sorum şu, yirmi dört yaşında olan otizmli hasta üzerinde etkisi olur mu? Yaş yirmi dört.
Şimdi biraz çok zayıflıyor. Çünkü neden? Yani bentonit e, beyni, çünkü beyin hücreleri biliyorsunuz öldükten ya da dönüşüm başladıktan sonra geri dönmesi mümkün olmayan hücreler var beyinde. O nedenle beyni mümkün olduğu kadar korumak zorundayız. Onun için kan beyin bariyeri yaratmış vücut. Beyni kendisi koruyor yani. Ona bir yabancı madde geçirmiyor. yirmi dört yaşında işler çok zorlaşıyor tabii ama ben şunu da söylemek istiyorum ailelere. Bunu çok yerde söyledim. E, maalesef e, otizmde bu geçirgen bağırsak nedeniyle vücutta ileri yaşlarda yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk yaşlarında bu çocuklarımızda karaciğer, e, böbrek sorunları başlıyor. Mide ve bağırsak problemleri başlıyor. Ve e, daha erken yaşta maalesef hayatlarını kaybediyorlar. Bunları da koruyabilmek adına sadece düzelmeyi beklemek değil, bunları da sağlığı koruyabilmek adına bentonit kullansınlar. Ama yirmi dört yaşından sonra geri dönüş beklemek biraz zor yani. Ben şöyle söyleyeyim açık ve net olarak. iki beş yaş arasında şey dönüşüm çok iyi. Beklediğimizden çok iyi. beş ile sekiz yaş arasında yüzde altmış yetmişlere düşüyor. sekiz ile on on iki yaş arasında yüzde kırk ellilere düşüyor. Ondan sonra daha da azalıyor. Ama artık otizm farkındalığı çok yüksek. Aileler e, bu konuda biraz daha bilinçli. Eskiden üç dört yaşında ancak otizm teşhis edilirken bugün on sekiz aylık, yirmi yirmi iki aylık çocuklarda otizm olabileceği görülüyor e, ve doktorlar tarafından teşhis ediliyor, aileler tarafından teşhis ediliyor.
Erken teşhis bu konuda yol almayı çok hızlandıran bir sebep. E, o nedenle aileler e, en ufak bir çocukta bir farklılık görürlerse muhakkak bunu araştırsınlar. Ama lüzumsuz e, yerlere götürmesinler. Maalesef bunlar çok fazla var. E, götürdüğünüz insan bu işin erbabı olsun. Bu işi bilen insan olsun. Doktor da olsa bu işin erbabı olsun. Sıradan bir doktora götürmeyin yani.